Bir narsistle tartışmak, bir taştan su çıkarmaya çalışmak gibidir. Tam anlamıyla zaman kaybı. Onlar bir sorunu çözmek ya da karşılıklı bir anlayışa varmak için konuşmaya girmezler. Onlar için tek amaç kazanmak ve bunu sizin duygularınızı manipüle ederek, gerçekleri çarpıtarak ve gerçeği kendi lehlerine dönüştürerek yaparlar. Siz bir denge noktası aramaya çalışırken onlar zaten 3 adım önde olup oyunu sizin aleyhinize çevirmek için plan yapıyor olurlar. Gerçek şu ki narsistler insanlara karşı sahip oldukları güçle beslenirler. Sizi suçlu, kafası karışık veya onların ihtiyaçlarını karşılamaktan sorumlu hissettirerek manipüle ederler. Kendinizi hiç durmadan dönen bir dönme dolapta istikrar noktasına bir türlü ulaşamıyormuş gibi hissettiğinizi düşünün. İşte tam da böyle güç kazanırlar. Sizi onları memnun etmeye ya da asla gelmeyecek olan bir onayı aramaya bağımlı hale getirerek ve bu kontrolü sadece büyük jestler ya da kavgalarla sağladıklarını düşünmeyin. Her detay onlar için önemlidir. Burada manipülatif bir iltifat, orada gizli bir kışkırtma. Sizin dikkatinizin her damlasıyla beslenirler ve bunu ilişki dinamiği üzerindeki üstünlüklerini pekiştirmek için kullanırlar. İyi haber şu ki bu döngüden çıkabilirsiniz. Bununla akıllıca başa çıkmanın ve huzurunuzu korumanın yolları var. Birlikte bu yöntemleri bir sonraki adımlarda keşfedelim. Onların egolarını beslemeyin. Narsistler ilgi odağı olmak için yaşarlar. Dışarıdan gelen onaya, sizin nefes almaya ihtiyaç duyduğunuz kadar ihtiyaç duyarlar. Onların kışkırtmalarına, öfke, hayal kırıklığı ya da onları memnun etmeye çalışarak ne kadar çok tepki verirseniz, egolarını o kadar çok beslersiniz. Bu, sönmeyen bir ateşe odun atmak gibidir. Sizin her duygusal tepkiniz onlar için kişisel bir zaferdir. Buradaki anahtar basit ama güçlü. Tepki vermeyin. Bu, onları tamamen görmezden gelmeniz gerektiği anlamına gelmez, ancak nötr ve kararlı bir duruş sergilemeniz gerekir. Onları seyirci arayan bir aktör olarak düşünün. Eğer alkışlamazsanız, gösteri cazibesini yitirir. Zoraki övgüler ya da örtülü eleştirilerle sizi manipüle etmeye çalıştıklarında, sakin ve daha fazla drama kapı aralamayan bir şekilde yanıt verin. Bu, bir fırtınayla gölün dinginliğiyle karşılaşmak gibidir. Tepkisizlik karşısında ne yapacaklarını bilemezler. Başlangıçta bu kolay olmayacaktır. Nötr duruşunuzu bozmak için sizi daha fazla kışkırtmaya çalışacaklardır. Ancak zamanla inanılmaz bir şey fark edeceksiniz. Tepki vermediğinizde kontrolü kaybetmeye başlarlar.
İşte bu noktada huzurunuzu geri kazanırsınız ve manipülasyonun ancak ona alan verdiğinizde işe yaradığını fark edersiniz. Duruşunuzu korumak bu yıkıcı döngüyü kırmanın ilk adımıdır. Net sınırlar belirleyin. Bir narsistle sınırlar belirlemeye çalıştıysanız bunun ne kadar zorlayıcı olabileceğini bilirsiniz. Onlar sınırları sürekli test eder, zorlar ve aşmaya çalışırlar, tıpkı bir kapıyı sonuna kadar itene kadar bastıran biri gibi. Narsistler için sınırlar sadece geçici engellerdir ve siz kararlı olmadığınız sürece durumu tamamen kontrol altına alırlar. Bu sadece onların kuralları koyduğu bir oyun oynamaya benzer. Çözüm doğrudan ve net olmaktır. Bunu tartışmayacağım veya bu benim sınırım ve bundan ödün vermeyeceğim gibi kısa ve öz ifadeler kullanmak hayati önem taşır. Açıklamalar veya gerekçelerle kendinizi kaybetmeyin. Bu sadece onların sözlerinizi çarpıtmasına ve sonsuz bir tartışma başlatmasına olanak tanır. Kendinizi bir kale gibi hayal edin, sağlam, sarsılmaz ve çatlakları olmayan. Ne kadar net olursanız, manipülasyon için o kadar az boşluk bırakırsınız. Ancak sınırlarınızı dirençle karşılamadan kabul edeceklerini beklemeyin. Kararlılığınızı test edecek ve sizi pes ettirmeye çalışacaklardır. Ancak döngüyü kıran şey tutarlılıktır. Sınırlarınızı gerektiği kadar tekrar edin, duygusal oyunlarına kapılmadan. Her bariyeri yeniden güçlendirdiğinizde hem kendinize hem de onlara hayatınızın kontrolünün başkalarının ellerinde olmadığını söylüyorsunuz. İşte geri kazanmanız gereken güç budur. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul edin. Bir narsisti değiştirmeye çalışmak, ellerinizle bir nehrin akışını değiştirmeye çalışmak gibidir. Ne kadar çaba sarf ederseniz edin, nehir kendi yolunda akmaya devam eder. Narsistler nadiren hatalarını kabul eder veya samimi bir şekilde değişme isteği gösterir. Kendi dünya görüşlerine o kadar saplanmışlardır ki, onları farklı bir şekilde görmeye ikna etmeye yönelik her türlü girişim küçümseme veya inkarla karşılanır. Bunu kabul etmek zayıflık değil, bilgeliktir. Bir narsisti değiştiremeyeceğinizi kabul ettiğinizde büyük bir duygusal yükten kurtulmuş olursunuz. Bu, bitmek bilmeyen bir savaştan çıkıp sizi bekleyen huzurlu bir dünyayı fark etmek gibidir. Bu, onların davranışlarını onayladığınız veya tolere ettiğiniz anlamına gelmez. Enerjinizi kontrolünüz altındaki bir şeye, yani kendi hayatınıza odaklamayı seçtiğiniz anlamına gelir. Onları düzeltmek sizin sorumluluğunuzda değildir ve bunu yapmaya çalışmak manipülasyon döngüsünü yalnızca uzatır. Bu kabul ediş özgürleştiricidir.
Duygusal sağlığınıza ve iyiliğinize odaklanmanıza olanak tanır. Onlara bir şey kanıtlamaya çalışmak yerine bu zamanı kendinize yatırım yaparak değerlendirin. Huzurunuzu korumak için stratejiler geliştirin, gerçekten sizi önemseyen insanlarla çevrelenin ve başkalarının sağlayamayacağı bir onaya bağlı olmayan öncelikler belirleyin. İşte bu odak değişiminde ileriye gitmek için gereken gücü bulabilirsiniz. Kişisel bilgilerinizi paylaşmayın. Narsistler, kişisel bilgileri bir silaha dönüştürme konusunda neredeyse korkutucu bir yeteneğe sahiptir. Paylaştığınız herhangi bir detay, gerilim anlarında çarpıtılarak size karşı kullanılabilir. Bazen masum gibi görünen bir şey, örneğin iş yerindeki bir zorluk ya da aile içindeki bir anlaşmazlık, manipülasyon için bir mühimmat haline gelebilir. Onlar ne kadar çok şey bilirse, üzerinizde o kadar fazla kontrol sahibi olurlar ve tam olarak bundan kaçınmanız gerekir. En iyi yaklaşım, kartlarınızı göğsünüze yakın tutmaktır. Mesafeli olmadan rezervli olun. Hayatınızla ilgili sorulara genel ve yüzeysel cevaplar verin, detaylara girmeyin. Örneğin, işler nasıl gidiyor sorusuna basit bir, her şey yolunda, teşekkür ederim demek yeterlidir. Duygusal bir şekilde içini dökmek ve derin sohbetler yapmak o an özgürleştirici görünebilir. Ancak bir narsistle bu, sonrasında size karşı kullanılabilecek bir tuzağa dönüşebilir. Unutmayın, bilgilerinizi saklamak, dünyaya kendinizi kapatmak değil, kötü niyetli insanlardan korunmaktır. Bu, kendinize özen göstermek anlamına gelir. Onların sizi manipüle etmek için daha az araca sahip olması, ilişki üzerindeki güçlerini sınırlayacaktır. Bu rezerv sizin kalenizdir. Narsistin giremeyeceği ve kendi özerkliğinizi yeniden inşa edebileceğiniz bir yerdir. Gaslighting'e karşı hazırlıklı olun. Gaslighting, bir narsistin en tehlikeli silahlarından biridir. Gerçekliği çarpıtarak sizi kendinizden şüphe etmeye zorlamalarıdır. Hafızanızda net bir şekilde yer etmiş bir olayı hatırladığınızı düşünün. Ancak narsist inatla olayı inkar eder, detayları değiştirir veya sizi abartmakla suçlar. Zamanla bildiğiniz doğruları sorgulamaya başlarsınız. İşte tam da bunu isterler. Kendi algınızı doğrulamak için onlara bağımlı hale gelmeniz. Bu manipülasyona karşı hazırlıklı olmak, kendinize güvenmeye karar vermekle başlar. Bir narsist sizi yanıltmaya çalıştığında gerçekler konusunda net olun.
Önemli etkileşimleri, konuşmaları veya anlaşmaları belgeleyin. Böylece onların tuzaklarına düşmezsiniz. Notlarınızı güvenli bir yerde saklayın ve gerektiğinde referans olarak kullanın. Bu, onlara bir şey kanıtlamak için değil, bu genellikle işe yaramaz, kendi akıl sağlığınızı korumak için yapılır. Ayrıca tartışmalarda kendi bakış açınızı kanıtlama dürtüsünden kaçının. Onlar için bu, sizi manipüle etmek için başka bir fırsattır. Bunun yerine kendi huzurunuzu korumaya odaklanın. Net ve kararlı bir şekilde cevap verin, ancak onların oyunlarına duygusal olarak dahil olmayın. Gaslighting'i tanımak ve buna hazırlıklı olmak güçlü bir direnç eylemidir. Bu, kendi hikayenizin kontrolünü yeniden elinize almanızı sağlar. Bir narsistle başa çıkmak yorucu olabilir ama manipülasyonlarına kurban gitmek zorunda değilsiniz. Onların egosunu beslemeyerek, sınırlar koyarak, bilgilerinizi koruyarak ve değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul ederek hayatınızın kontrolünü geri alır ve huzurunuzu korursunuz. En önemlisi kendinize odaklanmak ve onların sizin gerçekliğinizi şekillendirmesine izin vermemektir. Bir adım daha ileri gitmek ister misiniz? Şimdi bir narsisti nasıl çıldırtırsınız? Videosunu izleyin ve onları deli etmek ve kişisel gücünüzü geri kazanmak için şaşırtıcı stratejileri keşfedin.